İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün Karadeniz Ereğli'deyiz. Konuğumuz Karadeniz Ereğli eski belediye başkanı Halil Posbıyık. Halil Posbıyık'ın büyük bir gururla, büyük bir özveriyle yaptığı Ereğli sahilinden yayın yapacağız bugün. Efendim hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben de sayın izleyicilere buradan sevgilerimi, her zaman söylediğim gibi sevgi, barış, dostluk duygularımı iletiyorum.
Evet. Efendim yerel seçimler sonrasında biraz dinlendiniz.
Evet.
Herkes sizin siyasete ara verdiğinizi düşündü. Bu boşlukta neler yaptınız?
Bir bürom vardı burada zaten. O büroda her gün zaman geçiriyorum. Siyasetin yine dolaylı olarak içerisindeyiz. Çünkü bu işe başlayan bir insan kolay kolay siyasetten vazgeçemiyor. Biz de uzun yıllar siyaset yaptık Zonguldak içerisinde. Yaklaşık 20 yıla yakın sadece belediye başkanlığım var fiili olarak yaptım. Siyasetçi arkadaşlarımız geliyor. Siyaset, politika, ziyaretler, bize yapılan ziyaretleri bu şekilde günlerimiz geçiyor ama Zonguldak siyasetinden ve Zonguldak sorunlarından hiç uzaklaşmadan aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Ereğli'de yeni bir belediye yönetimi var. Siz de uzaktan izliyorsunuz. Yerel siyasete çok girmemeye çalışıyorsunuz. Kabaca nasıl gidiyor Ereğli ve Ereğli Belediyesi?
Ben genellikle Ereğli siyasetine, belediye siyasetine pek girmemeye çalışıyorum. Bir senelik bir süreç içerisinde arkadaşların kendilerini toparlamaları lazım. Onların da başarılı olmaları en büyük dileğim. Onlar başarılı olsun ki Ereğli güzel olsun. Benim için önemli olan Ereğli. Biz Ereğli sevdalısıyız. Burada doğduk, büyüdük ve Ereğli'nin daha iyi noktalara gidebilmesi için arkadaşların mutlaka başarılı olmaları lazım. Evet. Hatta bizim yapacağımız bir destek varsa bu desteği de yapmak zorunluluğunda olduğumu hissediyorum. Çünkü
Yani şöyle bir düşünce yok. Bunlar başarılı olsun da benim başarım ortaya çıksın gibi bir düşünce yok.
asla ve katla zaten 20 yıldan beri benim başarılı olup olmadığımı halk biliyor. Evet. Ha, seçim kaybetmiş olabilirim. 70 bin seçmen oy kullandı. 422 oyla seçimi kaybettik. Ama bu seçim benim için şaibeli bir seçim. İlk gün böyle söylemiştim. Aradan bu kadar zaman geçti.
Hala aynı şey.
Bir daha aynı zaman geçsin yine şaibeli seçimdir. Yani bu hakkıyla alınmış bir seçim değildir elimden. Hiç kimsenin aklına gelmeyen, hatta benim bile halen daha bu seçimi nasıl kaybettim diye bazen düşünüyorum ama neticesini hala bulamıyorum. Tabii biliyorum da bazı şeyler söylenmemesi gerektiği için söylemiyorum.
Efendim Zonguldak'ta CHP'de bir değişim yaşandı. Halil Fırat görevden düştü. Sonra bir kongre oldu. Harun Akın il başkanı oldu. Zonguldak'taki durumu nasıl değerlendireceksiniz?
Geçmişte hizmet yapanları her zaman şükranla, takdirle anıyoruz. Harun Akın'ın Zonguldak'ta CHP'nin başına gelmesi Zonguldak CHP açısından büyük bir şanstır. Çünkü yıllardan beri politika yapıyorum ve Harun Akın'ı da çok yakından takip eden bir insanım. Disiplinli, başarılı, aynı zamanda toparlayıcı bir yapısıyla hakikaten Zonguldak kendisini ispat etmiş bir arkadaş. Milletvekilliği yapmış, il başkanlığı yapmış. En zor zamanlarda dahi partiyi toparlamasına bilen bir insandır. Ve zaten bunları söylememe de gerek yok. Partinin başına geldiği andan itibaren disiplinli tavırlarıyla, toparlayıcı tavırlarıyla Cumhuriyet Halk Parti'ye il başkanlığına büyük bir hareket geldi. Cumhuriyet Halk Parti'nin bütün ilçe ve belde teşkilatlarına da büyük bir hareket geldi. İnanılmaz bir noktada bir hareketlilik var. CHP gerçekten güzel günlerini yaşıyor. Mesela hemen akabinde bir toplantı yaptı pazar günü, sağ olsun. Kendisine şükranlarımı sunuyorum, bizleri de unutmadı. Konulara hakim olduğumuz için, eski belediye başkanı olduğumuz için beni ve Gökçebey Belediye Başkanı'nı da davet etti. Ve süratli bir şekilde konunun içerisine girdi. Öyle zannediyorum ki önümüzdeki komisyon günlerde komisyon toplantısı için hazırlıklarını yapıyor. CHP'ye bir vizyon geldiğine, bir hareket geldiğine ve çok yararlı olduğuna inanıyorum.
Bu halka hizmet getirme birliği gibi bir birlikten söz etti Sayın Harun Akın. CHP'li belediyeleri bir araya getirerek. Bu sistem başarılı olabilir mi? Bir şeyler yapılabilir mi?
Başarılı olabilir tabii ki. Ancak çok iyi bir altyapısını yapmak lazım. Ona uğraşıyorlar görebildiğim kadar. O gün toplantıda bunlardan bahsedildi. Ellerindeki mevcut dokümanları, alet edevatları belediyelerimiz çıkarmaya çalışacak. Orada il başkan yardımcısına da görev verildi. Toparlayıp onların paylaşımı, zamanlama bakımından paylaşımında ihtiyacı olan belediyelere, orada benim de bir önerim oldu.
İhtiyacı olan belediyelere aktarmak.
Evet. 2015 seçimlerine giderken köylerimizin çok ihtiyacı var. Çocuk bahçesine ihtiyacı var, duraklara ihtiyacı var, özellikle çöp konteynerlerine ihtiyacı var. Mesela benim teklifim de orada şu oldu. Hemen belediyelerin elinde bulunan hurdaya çıkmış, eskimiş, kenara atılmış konteynerler, mesela Zonguldak Belediyesi'nin atölyesine tamiratları başlansın, duraklar tamir edilsin, eski duraklar kullanılmayan, bunlar köylere falan gönderilmek suretiyle bir hizmet akdi yapılsın diye bir önerimiz, o da kale alındı.
Bunu sadece CHP'li belediyeler değil, aslında AK Partili belediyeler de yapsa bölge adına mutlaka bir faydası olur, değil mi?
Mutlaka yani atıl vaziyette olan gereçleri, araçları, gereçleri faaliyete, fiiliyata geçirmek için gerçekten çok yararlı bir olay. Geri dönüşüm bana göre bir yerde, milli servetin geri dönüşümü gibi bir olay olarak bakmak lazım.
Geçtiğimiz günlerde Ereğli İlçe Örgütü de bir açıklama yapmıştı. Ereğli'nin bir ya da mutlaka ikinci sırada olması, birinci ya da ikinci sırada olması, yani üçüncü sırayı bile kabul etmeyecek şekilde bir açıklaması oldu. Bu kamuoyunda da yankı buldu. Bunu sizin ağzınızdan da yorumlayabilir miyim?
Bence bu Ereğli İlçe Örgütü'nün olmazsa olmazı gibi değil.
Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni bir vizyon kazanması talep ediliyor Zonguldak halkı tarafından. Zonguldak'ta neden böyle oluyor? Bu döngü niye değişmiyor? Hep 3 AK Parti, 2 CHP şeklinde bir döngü var. Bu bütün Zonguldak'ta yaşayan insanlar, beldelerin ilçelerinde yaşayan insanların ortak kaygısı. Neden bu böyle oluyor? Bu çok açık neden böyle olduğu. 1977 yılından itibaren en son Kemal Anadolu milletvekili Ereğli'den çıkmış. Ondan beri 40 küsur seneden beri Karadeniz Ereğli'den bir tane milletvekili çıkmamış CHP'den.
CHP'de.
CHP'den evet. CHP'den hiç milletvekili çıkmamış. Şimdi 2011 seçimlerinde köylere gidiyoruz. Vatandaş bize soruyor. La başkan, uşacım sizi seviyoruz. İyi uşaksınız ama la bu AK Parti'de, MHP'de ikinci sıraya Ereğli'yi vereye da CHP neye vermeye? Bizi avanak yerine mi koyuyorlar? Aynen bu tabirle, vatandaşın tabiriyle. Hakikaten bir oy potansiyeli var. Yani şöyle bir siyasetle uğraşanlar rakamları alt alta koysunlar. Karadeniz Ereğli'de seçmen sayısı 125 bin. Köyleriyle beraber nüfus 174 bin. Ama seçmen sayısına geldiğimizde 125 bin seçmenimiz var. Yine merkez ilçede 125 bin nüfus, 92 bin seçmen var. Yani bu net rakamlardan var.
Yani birinci sırada aslında Ereğli görülüyor nüfus ve seçmen sayısından.
Birinci sıra tabii ki Zonguldak'a saygımız var. Zonguldak merkezimizdir. Usulen, gelenek, etik olarak öyle olması gerekir. Ama bu Ereğli istediği için değil, döngüyü değiştirmek için, 3-2 döngüsünü değiştirmesi için mutlak surette Ereğli'nin ikinci sırada değerlendirmesi lazım. Bakın burada
Yani CHP'nin 3 milletvekili çıkartabilmesi için,
mutlak surette bu döngünün rakamlar ortada, aritmetik ortada, siyaset ortada, politika ortada. Ben asla Karadeniz Ereğli'den Hasan, Hüseyin, Ahmet, Mehmet aday olsun diye bir iddiam yok. O kendi arasında halledilir kim aday olacaksa.
yani ben olayım diye değil, yani Halil Posbıyık olsun diye değil.
Kim güçlüyse. Benim şahsımda asla böyle bir iddiam yok. İsim üzerinde durmuyorum kesinlikle. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Zonguldak'ın kazanması için mutlak surette bu döngünün değişmesi lazım ve ikinci sıranın Karadeniz Ereğli'ye verilmesi lazım. Açık rakamlar ortada. Tartışalım, tartışmaya hazırım. Her türlü konu. Eğer bunu böyle yapmadığımız takdirde Karadeniz Ereğli'de yaşayan, köylerinde yaşayan, Alaplı'da yaşayan insanlar arasında da büyük bir kırgınlık baş gösterdiğini 2011 seçimlerinde net bir şekilde gördük. Bu kırgınlık devam edecek. Bu şekilde devam edecek. Alaplı ve Ereğli bir bölge olarak kabul ederseniz, eğer Zonguldak, Kilimli, Kozlu'yu bir bölge olarak kabul ederseniz, Gökçebey, Devrek, Çaycuma'yı bölge olarak kabul ederseniz, 3 bölge arasındaki oy farkı 40 bin. Yani 3'e böldüğünüzde 40 bin oy fazlası var. Bu kadar açık, bu kadar açık ve seçik, net olarak rakamlar ortada. Bu döngünün değişmesi için mutlaka Karadeniz Ereğli'ye ikinci sıranı verilmesi lazım. İsim Ahmet olur, Mehmet olur, Hüseyin olur. Bileğe kimin kuvvetliyse, halk tarafından kim seviliyorsa. Mesela bakın en son seçimlerde ben 70 bin seçmenden 422 oy eksik almak suretiyle
210 oy olsa
29.750 oyla belediye başkanı seçilemedim. 422 oyla kaybettim. Mağlup olduğum anda dahi oyum ortada, 29.750 oy almışım. 2011 seçimlerinde Neriman Posbıyık seçimlerde Karadeniz Ereğli merkez ve köylerinden 42 bin oy almış. Bu rakamlar çok açık ve net olarak ortada. Siz burayı yok sayamazsınız. Yok sayarsanız eğer Zonguldak'ta döngüyü falan değiştirmek mümkün değil diye.
yani gene iki çıkar, gene iki çıkar.
Cumhuriyet Halk Parti'nin iki de yani sıkıntılar yaşanır. Ben onu da sizin söylediğinizde söylemiyorum. Çok büyük sıkıntılar, problemler olacağını tahmin ediyorum. Açık ve net çünkü rakamlar hepsi de ortada.
Efendim yaşınızı biliyoruz. Burada söylemek istemiyorum ama yaşınıza rağmen çok dinç görünüyorsunuz. Hırslı görülüyorsunuz. Bunu neye borçlusunuz?
Sevgi, barış, dostluğa borçluyum herhalde. Yani ben bu memlekette doğdum, büyüdüm ve bu memlekette çok büyük teveccühler görüyorum. İki şeyden çok mutluyum. 20 yıl gibi bir süre belediye başkanlığı yaptım ve rantın en yüksek olduğu Karadeniz Ereğli bölgesinde yaptım. Ama Allah'ıma şükrediyorum ki 20 yıl geçti, müfettişler falan getirilmesine rağmen hiçbir davayla, ne imarla, ne mali bakımdan bir sorgulamaya tabi tutulmuyorum. Hakkımda değişik dedikodular, versiyonlar yaratılmasına rağmen aslanlar gibi ayaktayım. İki, siz de gelirken de belki fark etmişsinizdir.
Vatandaşın müthiş bir ilgisi var.
Çıktığımda vatandaş beni yürütmüyor. Boynuma sarılıyorlar, sesini özledik, sen niye bizi bıraktın diye hesap vermek zorunda kalıyoruz. Yani halk tarafından büyük bir sevgiyle karşılanıyorum. Bunun aksi de olabilirdi. Bana selam vermeyebilirlerdi ve Ereğli'yi terk etmek durumunda kalabilirdim. Ama Allah'ıma şükür olsun, vatandaş bizi adım adım takip ediyor. Sürekli olarak mesajlaşıyoruz ve destek alıyoruz.
Posbıyık bir marka. Bunu görüyoruz yani sokakta görüyoruz, siyasette görüyoruz, her yerde görüyoruz. Bu Posbıyık markası herhalde bir süre daha devam edecek.
Bu pek pek tabii ki devam edecek ama devam etmesi de şart diye bir şey söylemiyorum. Eğer siyasete devam etmek, aktif siyasete, normal siyasete zaten devam edeceğiz. Aktif siyasete devam etmek isteniyorsa eğer bizim beklediğimiz noktada bizi değerlendirirlerse bu bölgede, Zonguldak bölgesinde mesela benim en büyük özelliğim şudur. Bilmiyorum siz basın olarak ne kadar farkındasınız. Ereğli'den ziyade Ereğli dışında beni daha çok severler. Yani ismim oralarda daha
Festivallerin çok büyük katkısı olmuştu. Bütün Türkiye tanıyor sizi.
dik adam olduğum için, lafımın eri bir adam olduğum için, Çaycuma'ya falan gittiğim zaman, Kozlu'ya gittiğim zaman inanılmaz bir sevgi görüyorum. Halk tarafından da seviliyorum. Güvenilir bir yapım var. İnanılır bir yapım var. Bunu ispatlamışım 20 seneden beri. Bundan dolayı da Halil Posbıyık gerçekten bir marka olarak seviliyor. İşte ben bunu icraata geçirmem için sözlerimin hale alınması lazım. Aday olmam lazım ama sadece bana 3'ün 5'in sıra verdiği zaman böyle bir şey düşünmüyorum. Asla böyle bir şey düşündüğüm yok. Yani öyle siyasete aktif gideyim falan diye böyle bir şey yapmam yani.
Şimdi CHP'den muhtemel milletvekili adayları isimleri konuşuluyor. Bunlardan bir tanesi Halil Posbıyık, bir tanesi Harun Akın, bir tanesi Şerafettin Turpçu. Bu üç isim de birbirleri çok yakın arkadaşlar, çok yakın dostlar.
Çok yakın arkadaşlar.
Nasıl olacak? Bu bir ön seçim muhtemelen Zonguldak'ta düşünülüyor. Nasıl olur bu iş?
Şartlar ne olursa olsun ben varım. Onlar da benim arkadaşlarım, onlar da değerliler. Onlar da saygıdeğer insanlar her ikisi de. Başkaları da olabilir. Saygı duyuyorum. Demokrasinin gereği budur. Ama biz ön seçim olsun, merkez olsun, nereden olursa olsun Halil Posbıyık olarak bu davaya gönlümüzü verdik. Zonguldak'ı ayağa kaldırmak istiyoruz. Zonguldak kötü vaziyette. Ekonomik ve sosyal yönden dibe vurmuş vaziyette. Artık eski milletvekili portföyü ortadan kalkması lazım. Kalkmadığı için zaten Zonguldak bu noktaya geldi. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Artık milletvekili dediğiniz portföy sadece önüne gelene halacığım nasılsın, teyzeciğim nasılsın, elini öpeyim, sarılmak falan filan değil. O yüzden Zonguldak ekonomik ve sosyal yönden bu noktayı dibe vurmuş vaziyette. Zonguldak ve ilçelerinde yeniden bir hareketlenme olması için, ekonomik ve sosyal kültürel yönden bir canlanma olması için artık milletvekillerinin erk sahibi olması lazım. İster muhalefet ister iktidar milletvekili mutlaka varlığını hissettirmesi lazım. Demokratik kurallar içerisinde maden işçilerinin sorunu varsa onların başına geçip eylemlere katılması lazım. Tersaneler açılmıyorsa tersanede işlerin önüne milletvekilinin bizzat fiilen katılıp demokratik kurallar içerisinde eylemlere katılması lazım. Zonguldak'ın ve ilçelerin, beldelerinin seslerinin duyulması açısından her türlü gayretin en önünde olması lazım. Halkla temasını kesmemesi lazım. Sadece Ereğli'den seçildim veya Kozlu'dan seçildim diye Ereğli'ye, Kozlu'ya değil, aynı zamanda Zonguldak'ın diğer ilçelerine komple hizmet götürmesi lazım. Sürekli olarak bu bölgede bir bürosu olması lazım ve halkla ilişkilerini sürekli tazelemesi lazım. Benim vatandaşım fazla bir şey istemez. Benim vatandaşım sadece adam yerine konulmak ister. Taleplerinin iyi niyetle karşılamak için karşısındakini, milletvekilini gayret gösterdiğini görmesi yeterlidir. O notunu verir. Öyle çok büyük istekleri falan yoktur. Yeter ki vatandaşı adam yerine koymak, insan yerine koymak vatandaş için yeterlidir diye düşünüyoruz.
Efendim mevcut milletvekillerimizin birçoğunun yaşı sizden küçük. Bu enerji onlarda niye yok?
Yani tabii ki ben başkaları için yorum yapmak istemem. Hepsine saygıdeğer insanlar, hepsine saygı duyuyorum. Ama bizde bu iş ta temelden itibaren başlamış. Üniversite çağlarından itibaren, üniversitede cemiyetçiliğimizle birlikte başlamış. Allah'ın bir vergisi. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Önemli olan belediye başkanı veyahut da milletvekili olmak için iyi insan olmak yeterli değil. Yakışıklı olmak yeterli değil. Veyahut da güzel konuşmak da yeterli değil. Lider olmak lazım. Lider ve yönetici olmak lazım. Eğer lider ve yönetici olmak istiyorsanız bu sizin isteğinizle de olmuyor. Allah'ın vermiş olduğu bir ikram.
Ana rahminden doğarken size bir takım yöneticilik vasıfları vermişse idareci
Yani sonradan siyasetçi olunmuyor.
olmaz. Ha, onu geliştirebilirsiniz. Siz idareci olarak, yönetici olarak doğarsanız eğitimle bunu geliştirebilirsiniz. Ona hiç itirazım yok. Ama eğer Allah size bir takım özellikler vermemişse bunu tekrar o noktaya getirmek mümkün değil. Ben işte onu diyorum. İşte Halil Posbıyık, sizin de ifade ettiğiniz gibi bu enerjiyi nereden buluyor? Bu Zonguldak'ta doğmuşum. Zonguldak'a hizmet etmek istiyorum. Köylerini ayağa kaldırmak istiyorum. İlçelerini, beldelerini ayağa kaldırmak istiyorum. Ben bu iş için varım, varım diyorum. Allah bana bir de Zonguldak'ta doğmuşum bir takım özellikler vermiş. Yani bana verdiği özellikler yöneticilik, liderlik, vurduğu zaman masadan ses getirebilen siyaset tabiriyle bir takım özellikler vermiş. İşte ben buradayım diyorum. Zonguldak'ın beni görmesi lazım.
Efendim galiba Köksal Bey de siyasetçi olarak doğmuş. Çünkü ben 71 doğumluyum. Yıllardır onu milletvekili olarak görüyorum.
Bizde öyle bir özellik yok ama <laughs> yani Köksal Bey bizim saygı duyduğumuz çok sevgili bakanımız ama onun özellikleri daha başka. O bizim gibi tabandan gelip de doğmamış. O yukarılarda yerlerini almış zamanında.
Ankara siyaseti.
Evet, Ankara siyasetinde almış. Ama biz tabandan Karadeniz Ereğli'nde işte bir mahallesinden çıkmış ve kendisine güvenli tavırlarıyla ben buradayım diye kendi gayretiyle arkasında tabii ki marka, ona saygı duyuyorum, hürmet ediyorum.
O da bir marka olmuş aslında.
Arkasında bir güç olmadan, desteği olmadan, para gücü olmadan ben buradayım diyerek sesini yükselterek biz belli noktalara geldik. Hiçbir güç olmaksızın belli noktalara geldik.
Efendim vatandaş Halil Posbıyık ne yapıyor? Sosyal yaşantısı, şimdi belediye başkanlığı yok, aktif siyaset yok. Neler yapıyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Düğünlere, derneklere, cenazelere gidiyorum. Çok yoğun ziyaretçi akını, bazen internet dahi takip edemiyorum o yüzden. Kendim bir takım esnaf ziyaretlerine gidiyorum. Yani sürekli olarak bu yine günlük hayatımızda da politikanın başta olduğu sosyal olayları hep konuşmaya devam ediyoruz. Bazen Zonguldak'a geliyorum, ziyaretlere gidiyorum.
Yani Halil Posbıyık emekli olmadı.
Ben emekli olarak hissetmiyorum kendimi. Aynen aynı şekilde elimden geldiği kadar bu konuda çalışmalarıma devam ediyorum. Partiyle ilişkili çalışmalarımız var. Örgütle ilgili bize vermiş olduğu görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Her türlü gayreti gösteriyoruz ve yeniden sadece Ereğli'nin değil Zonguldak'ın ayağa kalkabilmesi için fikirlerimizi elimizden geldiğince, imkan buldukça ortaya net bir şekilde koymaya çalışıyoruz ve fikirlerimizin de doğru olduğuna, doğruların peşinde olduğumuza inanıyorum. Pek tabii ki ben de faniyim, insanım. Benim de bir takım hatalarım falan olmuştur. Hatası insan falan olması mümkün değil. Ama şimdi iyi bir dönemden geçiyorum. Yani bir seçim elimizden gitti. Zamanım müsait. Hem dinleniyorum hem de öz eleştiri yapıp kendimi daha da geliştirmek için hem okuyorum hem de yaptığım yanlış veya doğruları öz eleştiri yapmak suretiyle kendimi daha iyi noktaya getirebilmek için, özellikle Zonguldak'taki olaylara iyi bakış açısıyla bakabilmek için elimden gelen gayreti gösteriyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Efendim ben teşekkür ediyorum Pusula Televizyonu'na.
Gerçekten bir atılım yaptınız Zonguldak'ta. Aynı zamanda Ereğli'de. Merkezi zaten Ereğli'den çıkıyor. Başarılı olacağınıza inanıyorum. Çünkü girdiğiniz işlerde hep başarılı oldunuz. Buradan size ve takım arkadaşlarınıza, Atilla kardeşimize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bizi izleyen seyircilerimize en içten sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum ve her zaman söylediğim gibi Zonguldak halkına doğruları konuşmaya çalışıyorum. Cumhuriyet Halk Partililere doğruları konuşmaya çalışıyorum. Söylediğim sözlerin lütfen kale alınmasını, matematik olarak, aritmetik olarak bunların incelenmesini ve söylediğimiz sözlerin doğru olacağına, Zonguldak'ta hem CHP'nin hem de Zonguldak'ın gelişmesi açısından bu fikirlerimin doğru noktaya götüreceğine yürekten inanıyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim biz de mikrofonumuzu herkese uzatacağız. Söyleyecek sözü olan herkese mikrofonumuzu uzatacağız. Çok teşekkür ederiz efendim. Bugünkü yayınımız Karadeniz Ereğli'dendi. Konuğumuz Karadeniz Ereğli Eski Belediye Başkanı Halil Posbıyık'tı. Programımız burada sona eriyor. Çok teşekkür ederiz efendim. İyi günler.
Teşekkürler.